Adana'da evinin zili çalınınca balkona çıkan kişi uğradığı silahlı saldırı sonucu başından vurularak hayatını kaybetti. Olay Seyhan ilçesine bağlı Yenibey mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre yabancı uyruklu Mahmut D, evinin zili çalınca kimin geldiğini görmek için balkona çıktı. Bu sırada zili çalan şüpheli ÇS, balkona çıkan Mahmut D'yi tabancayla vurdu. Şüpheli ardından olay yerinden hızla kaçtı. Başından vurulan Mahmut D kanlar içerisinde yere yığıldı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralıyı Çukurova Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Başından vurulan Mahmut D'nin hayatını kaybettiği öğrenildi. Polis, olayı gerçekleştiren şüpheliyi yakalama çalışmalarına devam ediyor.
Kapıya bak. Kaçmış, yine vurmuş, yine kaçmış.